Bugün Çin'den gelen kargomuzu inceleyeceğiz. Daha doğrusu bir kutu açılımı olacak. Klavye mouse set aynı zamanda RGB ile de sahip. Ve en önemli özelliği ise Bluetooth üzerinden bağlantı kurulabilmesi. Dilerseniz kargoyu inceleyelim. Kargomuz bu şekilde oldukça büyük bir kutu. Vergisi 17 lira. Burada pek önemli bir şeyler yok. Şuradan bir makas gibi bir şeyle kargomuzu açalım. Ve elimizle açalım. Daha önce de Bluetooth'lu bir klavye sipariş etmiştim ama bana satıcı Bluetooth'u olmayan USB üzerinden şarj alan DPI ayarlı bir mouse göndermişti. Yani istediğim değildi ama çok kötü de bir mouse değildi. Slim fit, ince bir mouse. Şimdi kutudan ilk çıkartacağımız böyle bir kutu. Büyük ihtimalle mouse bunun içindedir. Evet. Mouse'umuzun bu arada iki özelliği var. Hem USB üzerinden bağlanabilir olması, hem Bluetooth üzerinden bağlanabilir olması, bir de şarj girişi de micro USB üzerinden şarj alması. Bu arada LED, buralarda RGB. Hatta şu tarafı görebilirsiniz diye şöyle yapayım. Şurada 3 seçenek var. On, off ve Bluetooth resmi. Görüyor musunuz bilmiyorum. Evet. Mouse'umuz güzel. Buradan da galiba bir kullanma kılavuzu gibi bir şey çıkıyor. Model numarası E1300. Şurada fonksiyonlarını görüyoruz. Nasıl kullanacağımızı, neyin ne olduğunu. Şurası galiba DPI ayarı. Yani bu mouse'da hassaslık ayarı. Şöyle yapalım. Bunlar şimdilik şurada dursun. Esas ürünümüze geçelim. Esas ürünümüz bayağı korunaklı bir pakette gelmiş. Bu arada hiçbiri patlamamış. Oldukça güzel bir poşet. Kargo kutunun içinden başka bir şey çıkıyor mu? Evet. Paketimiz bu kadar. Bir adet şöyle bir kağıt duruyor. Tek tek adımlarını gösteriyor. Yani bu geri bildirim için bize geri bildirimde bulunun. Fotoğrafı çekip yorum yapın der gibi. Neyse. Bunu kullanmayız zaten. Yine bir tane micro USB kablo. Bu kablolar galiba standart 30 santim olanlardan çıkıyor. Büyük ihtimalle evet. Görebildiğiniz gibi. Şimdi esas ürünümüze geçelim. Bu arada ürün paketlemesi çok güzel. Kutu çok iyi. Hiçbiri de patlamamış. Ürünümüz bu arada soracak olanlara plastik değil metal. Arka tarafından göründüğü gibi. Şimdi ürünümüzü açalım.
Şu taraftan galiba bir etiket var. Aman, tripodumuz düşüyordu. Şuradan ürünümüzü açtık. Ürün oldukça ince. Hatta karşılaştırma yapabilmeniz için bir telefonla birlikte göstereceğim. Bu telefon iPhone 11. iPhone 11'den daha ince. Aslında iPhone 11 kalın bir telefon. Gördüğünüz gibi bu şekilde ama namlu kısmı yok. Zaten pek kullanışlı değil oralar. Şurada gördüğünüz gibi Android, Windows ve iOS destekli. Aynı zamanda MacBook'larda olan Command tuşu ve kontrol tuşu var. Kontrol tuşu Windows'larda da, yani düşünmeleri güzel. Şurada bir RGB modları var. Şimdi nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama öncelikle mouse'dan başlayalım. Mouse'u önce açıyorum. Umarım içinde şarjı vardır. Bluetooth kısmına getiriyorum. Şimdi de iOS cihazımızı açıyoruz. Şu an galiba bulunabilir olduğunu söylüyor. Bakalım. Bluetooth 5.2 mouse. Bağlan diyorum. Daha önce de iPhone'a Bluetooth klavye ve Bluetooth mouse bağlamıştım. Mouse'u görüyor ama ekranda mouse imleci çıkmıyor. Şöyle yapalım. Eşle diyorum. Şu an bağlandı gördüğünüz gibi. Ve ben şimdi bunu denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi yine mouse imleci çıkmıyor. Ama kontroller çalışıyor. Mesela buradan böyle sayfa geçiş, yukarı aşağı iniş, arama şeyleri. Bu arada RGB olduğunu tekrar söyledim ama bu çok güzel bir mouse. Burası bile ışıklı. Işığı göz yormuyor, rahatsız etmeyecek dereceden. Tabi kameradan çektiğim için siz bunu fark edemiyor olabilirsiniz ama çok güzel bir ışığı var. Bir de şu modunu deneyelim. Bağlantıyı buradan kapatalım. Otomatikman iPhone cihazımızdan çıkış yaptı zaten. Bir de herhangi bir OTG kablo yardımıyla ya da bir klavye üzerinden bir USB alıcısı üzerinden USB'sini deneyelim de. USB çıkmıyor. Neyse, bu arada mouse'umuz hassasiyet ayarlı. Şurada gördüğünüz gibi DPI ayarlı. Yani her bastığımızda şuralar biraz daha şey oluyor. DPI ile ilgili başka bir videom var. Orada görebilirsiniz. Şimdi gelelim klavyemize. Klavyemiz bu şekilde. Basma inisiyatifi çok güzel. Klavyemizi nereden açabiliriz? Şurası connect diyor. Bağlan. Burası off on. Öncelikle on yapıyoruz. Gördüğünüz gibi klavyemiz yandı. Connect diyoruz. Şu an Bluetooth üzerinden aramaya başlıyor. Yine bakalım Bluetooth üzerinden bağlanacak mıyız? Burada da Bluetooth 3.0 keyboard. Klavye. Şimdi bağlanıyoruz.
Şu anda bağlandı. Ama ilginç olan şudur ki Bluetooth 3.0 keyboard aksesuarını kullanmak Wi-Fi ve Bluetooth bağlantısını etkileyebilir. İlk defa böyle bir uyarıyla karşılaştım. Neyse, metin denemeye gireceğiz. Mesela kullanmadığım zaman şeymiş. Şurada gördüğünüz gibi. Bu arada Türkçe karakterler yazmıyor. Çünkü İngilizce klavye olduğu için şuralar mesela I'ya I yazıyor. Şu taraflar noktalı virgül işaretlerini kullanıyor. Evet, tam yazılımcı klavyesi aslında. Peki RGB modunu bakalım, kontrol edebiliyor muyuz? Ha, bu aç kapa galiba. Şurası da renk değişti herhalde. Güzel bir tasarım. Basma inisiyatifi çok güzel. Ayrıca şuradan da modlarına geçiş yapabiliriz. Eğer cihazınızda bağlanmadıysa buradan kontrol ya da connect tuşuna basıp buraya basıp açtığımız zaman Android için uygun oluyor. Bir daha aynı şeyi yaptığımızda Windows için, E'ye bastığımızda ise iOS cihazı için. Klavye aydınlatmasının parlaklığını azaltabiliyor muyuz? Şuradan Find F10 yapalım. Yok, bu cihazın sesini açıyor. Pardon, Find F11 yapalım. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama bir nebze olsun bir kısalma oldu. Ama kameradan dolayı fark edilmiyor olabilir. Allah Allah, buraya mı gidiyor bu? İlginç. Renkleri bu şekilde. Hatta siz karışmadığınız zaman kapatıp açtığınızda otomatik RGB dönüşüyor. Klavyemizin inceliği böyle. Şarj ışığı, güç ışığı, Bluetooth bağlantısı. Tripodumuz tekrar düştü. Bir taraftan kamerayı tutup bir taraftan anlatmak zor oluyor. Şimdi bunu bir de Android cihazda deneyelim. Öncelikle bunu tekrar kapatalım. Mouse'umuz da kapalı. Burada videoyu durdurup Android işletim sisteminde bir cihaz getireceğim. Şimdi elimde bir adet Android cihaz var. Bunun üzerinden tekrar Bluetooth bağlantılarını test edeceğiz. Ama bence ayarlamaya gerek yok. Yani her seferinde şuraya Android mi, Windows mu, iOS mu olduğunu seçmeye gerek yok. Çünkü bence otomatik olarak bağlanıyor. Eğer aynı anda iki cihazın Bluetooth'u açık ve biri Android biri iOS'sa buralar pek önemli değil aslında. Yani birinin Bluetooth'un açık olması bağlanabilir olduğunu gösterir. Şimdi ben buradan cihazımı tarıyorum.
Gördüğünüz gibi burada yine Bluetooth 3.0 keyboard bağlan diyorum. Otomatikman burada bağlandı. Hatta aslında Bluetooth kulaklık gibi cihaz olsa burada şarj yüzdesini de söylüyor Samsung cihazlar. Bilmiyorum, belki başka cihazlar da söyleyebilir. Mesela yine test edelim. Arama kısmını gördüğünüz gibi yazımı çok güzel ve iyi bir inisiyatif, yani şeyi var. Tuş hissiyatı çok güzel. Bu arada kopyalama tuşu için galiba kestirme gibi bir şey var.
Tuşu için galiba kestirme.
Find F5'e bastığımızda kesiyor. Find F3 kopyalıyor. Find F2 galiba all yazdığına göre tümünü seç demek. Bunlar böyle CTRL A, CTRL X, CTRL C. Bu arada baya güzel. Şu an bağlı olduğunu görüyoruz. Şu tarafta zaten yazıyor. Bir de merak ettiğim bir şey, aynı anda hem Bluetooth klavyeyi hem de Bluetooth mouse'u bağlayabiliyor muyuz? Şimdi ona bakalım. Burayı da tekrar Bluetooth'unu açıyorum. Şu an bu eşleşme modunda. Tekrar ayarlara giriyorum. Bu sefer bakıyorum. Bluetooth mouse'u gösterdi. Bağlan diyorum. Tamam diyorum. Evet, aynı anda ikisine bağlandı. Samsung cihazlarda gördüğünüz gibi, genelde Samsung demiyorum. Android işletim sistemi cihazlarda mouse imleci çıkabiliyor. Hatta mouse'un kısa yolları da çalışıyor. Tabi bu mouse'da yan taraflarda kısa yol yok. Biraz kontrol etmek zor oluyor çünkü pürüzsüz bir yüzeyimiz yok. Gördüğünüz gibi. Mesela sağ tık geri gider büyük ihtimalle. Şöyle yapalım. Aynı zamanda klavyede imleci seçebiliyor. Güzelmiş aslında. Bu arada sanki aynı renk yok. Aynı renk olmuyor. Aynı anda açmadığım için farklı renklerde çalışıyorlar. Son olarak bir de Windows cihazda deneyebiliriz. Bir de şarj olup olmadığını, şarjı nasıl olduğunu gösterelim. Onun için de bir güç kaynağı getiriyorum. Güç kaynağını getirdim. Umarım şarjı vardır. Önce mouse'umuzu deneyelim. Tabi kapalı konumda denesek daha iyi olur. Aset şarj aldığını görelim. Burası biraz zor oturuyor. Dikkat etmek lazım. Büyük ihtimalle şu iki ihtimali vardır. Şarjı %100 dolduğu zaman buradaki kırmızı ışık söner. Ya da buradaki kırmızı ışık mavi renk olur veya yeşil olur. Modeline göre, şeyine göre değişiyor. Öteki klavye için bakalım. Büyük ihtimalle klavyede şuradaki ibare yanıp söner ya da tam dolu olduğunda durur.
Klavyeyi takalım. Klavyenin girişi biraz tersmiş. Şunu birazcık zorlamak lazım galiba. Neden takamadım ki? Görüyorsunuz. Bu şekilde oturması lazım. Buna biraz zorlamak gerekiyor. Herhalde çıkmasın diye. Neyse deneyelim. Gördüğünüz gibi burada şarj ışığı yanıyor. Büyük ihtimalle bu gördüğünüz açıkmış şu anda, kapalı konuma getireyim bunu. Şurada gördüğünüz şarj ışığı ya yanıp sönecek ya da power tuşu da yanmaya başladığı zaman şarjı tam dolu olduğunu göreceğiz. Bu arada caps lock için, yani büyük harf küçük harf için buraya bir şey koymalar gerçekten büyük incelik. Çünkü büyük harf küçük harf yazı yazarken çok işinize yarayacak. Şimdi de bir Windows cihazda deneyelim. Şimdi de bir Windows cihazın yanına gidiyoruz. Şimdi de Windows bir cihaz üzerinden deneyelim. Öncelikle bunu çıkarmam bayağı zor oldu. Çünkü içine çok sağlam koymuşlar. Gördüğünüz gibi cihazımızın herhangi giriş çıkışlarında bir cihaz yok. Bağlı bir USB yok. Bağladık. Ve USB'mizi 2.4 GHz olan yerden açtık. Şu an donanımımızı tanıdı. Hatta tripodu biraz boyunu indirelim. Ve ekranı gösterelim. Şöyle yapalım. İlginç. Aa doğru. Telefona bağlıydı ya. Ben de diyorum niye çıkmadı. Bir daha deneyelim. Şöyle yapalım. Bir daha cihazımızı takalım. Bu sefer başka bir çıkışa deneyelim. Ve telefondan çıktığından da emin olalım. Şu an telefonda çıkılı değil. Çıkmış durumda. Aygıtımızı tanımıyor galiba. İlginç olay şudur ki Bluetooth mouse galiba bu Windows bilgisayarda tanımlanmadı. Ama donanım girip çıktığında bildirim geldi. İse buna başka bir zaman değineceğim. Bir de son olarak da bunun Bluetooth'unu da deneyelim. Sonra mouse'la işimizi bitirelim. Şunu şöyle yapalım. Bu sefer Bluetooth'u açalım. Buradan kendi mouse'umuzu takalım. Ayarlara girelim. Nerede ayarlar? Tüm ayarlar. Ondan sonra Bluetooth. A ayarlarına gidin. Bluetooth ayarlarına girin. Evet, şurayı tam ekran yapalım. Bluetooth ya da başka cihaz. Gördüğünüz gibi şurayı biraz daha kısaltıp dik konuma getirirsem Böyle görüyorsunuz. Buradan Bluetooth ya da başka cihaz diyorum. Bluetooth fare mare. Gördüğünüz gibi direkt ismi çıktı. Bağlan diyorum. Bir eşleşme kodu gibi bir şey geldi. Büyük ihtimalle kabul ederiz. Çok ilginç. Bir kapatıp tekrar deneyelim. Evet, Bluetooth'u bir kez daha kapatıp açtım ve böyle denediğim zaman cihaz hazır dedi. Hatta adını da görüyorsunuz. Şu an bu cihaz üzerinden kontrolü sağlıyorum. Hiç bu metal yüzeyde kayıyor mu? Galiba bunu kullanmak için bir mousepad lazım. Çünkü DPI ayarları çok hassas. Hala hassas. Böyle daha iyi. Gördüğünüz gibi bir de şuradaki mouse'a da elim çarpıyor. Ondan da olabilir. İki mouse da kontrol ediyor. Neyse, şimdi bunları şöyle bir kenara alalım. Gelelim esas teste. Bluetooth'umuzu test edeceğiz. Buradan girelim. Tekrar ayarlar. Gerçi şu aşağıda açıktı. Neyse. Bir daha girelim. Bu sefer artı diyorum. Bluetooth diyorum. Tabii önce klavyemi açmam lazım. Buradan klavyeyi 10 konumuna getiriyorum. Ve Bluetooth'u seçiyorum. İlginç. Niye bağlan? Ha, Bluetooth'umuz kapalıymış. Pardon. Tekrar bakalım. Bağlan diyorum. Bluetooth diyorum. Şu anda cihazımızı arıyor. Video bayağı uzun oldu ama tek tek sizin için test ediyorum. Bu arada videonun başında söylemeyi unutmuşum. Bu ürünün fiyatı 180 TL. Gümrük vergisi de 17, yani yaklaşık 200 TL'ye mal oldu. Ama bunu kupon kullanarak ya da Keso'nun kampanyaları, AliExpress'te bazı özel kampanyalar var. Onları kullanarak daha cüzi bir... Az önce bir şey fark ettim. Bilgisayara ilk başta bağlanmadı. Sonra buradaki W tuşuna bastım ve bu sefer cihazı görmeye başladı. Çok ilginç. Şimdi bu cihazımızı deneyelim. Şunu şuraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi, hatta şuraya koyayım. Görüyorsunuz. Hatta Caps Lock'u da açalım. Şurada Caps Lock büyük harf ışığı yanıyor. Bu arada ekran ebatlarını soracak olursanız tam olarak tam 10 inç. Klavye de yanında bu şekilde. Yine aynı anda hem Bluetooth klavye hem bağlanabiliyor. RGB aydınlatmalarını size gösterebiliyorum ama gösteremiyorum. Çünkü Find F11 ya da buraya F12'ye bastığımda parlaklığın artıp azaldığını ben görüyorum. Siz kameradan göremiyorsunuz. Mesela şu an çok parlak oldu da kamera kapatıyor. İşte videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.